Duru'cum ne yapıyorsun?
Şimdi meyve ve sebzeleri doğrayacağım.
Evet, çok güzel duruyorlar. Doğru da görelim.
Tamam.
Evet.
Havuç.
Böyle kesiliyor ha?
Evet.
İyi.
Patlıcan.
Evet.
Muz. Allah.
Evet.
Şeftali.
Bravo.
Çilek.
Bunlar da seni izliyor.
Evet. Soğan.
Evet.
Elma. Ne kadar çok doğranacak var ya.
Evet.
Karpuz.
Sebze, meyve birbirine karıştı.
Evet.
Evet.
Mantar bu da son.
En son doğradığın neydi?
Mantar.
Hangisi orada sebze?
Mantar. Soğan, patlıcan,
Başka da yok herhalde.
havuç.
Havuç mu?
Evet.
Evet. 4 tane sebzemiz, gerisi de meyvemiz mi?
Evet.
Bunlar da tencerelerin ve tavan değil mi?
Evet.
Tüpün. Bunlar da arkadaşların.
Burada da lavabo var.
Evet. Orada yıkıyorsun değil mi?
Evet.
İyi, hadi sana kolay gelsin.
Teşekkürler.